Değerli izleyenler, Kürdistan'da önemli gelişmeler yaşanıyor. Murat KARAYILAN Dengê Gel Radyosu'na konuşmuştu ve o röportajın devamı ve içeriğine yönelik bir bir detaylar da ortaya çıkmaya başladı. PKK Yürütme Komitesi üyesi Murat KARAYILAN komplocu ve ikiyüzlü bir düşmanla karşı karşıya olduklarını açıkladı. O kadar maddi imkanlı, silahlı askeri ajanları, taraftarları ve yanında Kürt çeteleri olmasına rağmen yasaklanmış silahları kullandığını söyledi. GRFM'e bağlı Şehit Munzur Cudi Amediye'de tepelerinde o tünellerdeki direniş 3. yılında devam ediyor. Türkiye o tünellerde her türlü yasaklı bombayı ve stratejik arazileri de işgal etmiş durumda bombaları kullanarak. Şimdi buna karşı diyor ki bizim gerillamız, bizim gücümüz hiçbir geri adım atmadı. Mücadelemiz bu şekilde devam ediyor ama Zap'taki savaşa da dikkat çekiyor Murat KARAYILAN. Bunlar önemli değerli izleyenler. Birazdan o SİHA'nın düşürüsünü size izleteceğim. Tamamını izleteceğim. Gerilla TV yayınlanmıştı. Ben de hepsini yayınlayacağım. O yüzden yayının sonuna kadar beklemenizi ve en sonunda da zaten biz final olarak da günün videosunu izleyeceğiz hep birlikte. Murat KARAYILAN Zap'la ilgili dedi ki mesela bakıyorsun bir tek tepeye dönük olarak aynı gün içerisinde saatlerce kimyasal gaz bırakıyor. Taktik nükleer bomba kullanıyor. Sürekli bir biçimde tanklarla vuruyor. Top atışları yapıyor. Aynı gün içerisinde her türlü silah bu alanlara dönük olarak kullanılıyor. Zap'ta bu biçimde çok güçlü bir savaş şu anda zaten yaşanıyor, devam ediyor diye bir açıklama yaptı. Şu an tünel ve arazideki uzman tim savaşı taktiğine dayalı olarak yürütülen savaş, savaş tarihinde yeni bir sayfa açmıştır. Bizler bunu henüz herkese kavratabilmiş değiliz. Kısacası Kürdistan Özgürlük Gerillası bugün medya savunma alanları ve Bakuri Kürdistan'da yürüttüğü direnişle gösterdiği iradeyle, geliştirdiği fedakarlık, cesaret ve yeteneğiyle yenilmezliğini göstermektedir. Yasaklı silahlar da dahil olmak üzere bu kadar silahın kullanılmasına, on binlerce askerin, ajanın ve çetenin getirilip bu savaşa konulmasına rağmen ortaya çıkan sonuç kuşkusuz Kürdistan Özgürlük Gerillası'nın yenilmezliğini göstermektedir. Ama aynı zamanda insan iradesinin neler yapabileceğini de göstermektedir dedi Murat KARAYILAN. Şimdi Türkiye'nin işgal ettiği bölgelere ilişkin de ilginç, çarpıcı bir açıklama yapıyor Murat KARAYILAN. Diyor ki şimdi Türk devleti Heftanin ve Zap'ta tuttuğu yerlerde ki her yeri tutabilmiş değildir. Hakim olan arazilere kendisi yerleşmiş durumda.
Buralarda askeri üsler yapmış. Vadi ve geçitlerde ise Türk devleti duramıyor. Çünkü gerilladan korkmaktadır. İşte bu tür yerlerde o Irak sınır muhafızlarını denilen güçleri kendisine yardımcı gibi yetiştiriyor. Mesela Heftanin'de bugün bu güçlerin yerleştiği Keşan, Perbela, Şeranis gibi yerler böyledir. Zap'ta da aynı yöntemle Renç Praga gibi hatlara Irak sınır muhafızlarını yerleştirmek istiyorlar. Bu gücün tek bir misyonu vardır. O da Türk devletine yardımcı olmaktır. Nereden saldırı olma ihtimali varsa orayı tutma görevini şu an onlara vermişler diye bir açıklama yaptı. Şimdi başka bir mesaj veriyor. Bu da önemli. Yani bu dünyada böyle bir durum yaşanmadığını örnek veriyor. Murat KARAYILAN diyor ki kuşkusuz bu yeni bir örnektir. Belki de dünyada örneği yoktur. Yani yabancı bir ordu gelmiş, topraklarını işgal etmiş. Sen de askeri gücünle gidip onu koruyorsun, ona nöbetçi oluyorsun. Herhalde dünyada bunun başka bir örneği yoktur ya da çok az vardır. Maalesef Irak ordusuna bağlı sınır güçleri bu pozisyona girmiştir ve Türk ordusunun savunmasını yapmaktadır. Türk ordusu da Başûrê Kürdistan ve Irak topraklarını işgal eden bir ordudur. Kısacası orada çok karışık bir durum söz konusudur dedi. Bizim için önemli olan şey tarihi bir direniştir ve bu direniş her şart altında devam edecek. Eğer bu direniş olmasaydı işgalini tüm medya savunma alanlarına yayacaklardı. Ancak bu direniş onun önünde bir engel teşkil ediyor dedi Murat KARAYILAN. Ve Kürtlerle Kürdü yenmek istiyorlar diye bir açıklama yapıyor. Bu çok önemli değerli izleyenler. Özellikle koruculara da burada büyük bir mesaj veriyor. Onu da söyleyelim. Bu kalan bölümün tamamını pür dikkat dinlemenizi de tavsiye ederim. Murat KARAYILAN diyor ki yine daha çok Kürtleri savaşa koymak istiyorlar. Mesela şimdi ta Çewlik'ten, Sêrt'ten, Mardin'den, Amed'den korucu getirmişler. Bunları Metina'da, Zap'ta, Heften'inde yerleştiriyor ve savaşa koyuyor. Biz HPG adına olan çağrıyı bunun için yaptık. Gelmesinler. Açık ki düşman savaşı bir Kürt savaşı haline getirmek istiyor. Kürtlerle Kürdü yenmek istiyor. Kendi askerinin ölmesini hiç istemiyor. Zaten teknikle savaşıyor ve bir de bazı askerleri parayla kiralamış ama bir de Kürtleri savaşa koymak istiyor. İşte gördük. Önce Irak askerinden istifade etmeye ve direkt bir biçimde savaşa koymaya çalıştı. Hakeza Peşmerge'yi direkt savaşa koymak için çok çabaladı ve bu çabalarına halen devam ediyor. Tabi bu konuda ne kadar başarılı olduğu ayrı bir konudur ama çabaları bu yönlüdür. Şimdi ise korucuları çok daha fazla kullanmak istiyor.
Korucuları ilk sıraya koyuyor. Mesela Metina'ya getirip bir tepeye bırakmıyor. Hayır. Kendisinin gidemediği tehlikeli yerlere korucuların gitmesini istiyor. Sanırım geçen yılda bu konuyla ilgili bir cümle kullandım ama basın o cümleyi sansürledi. Yalnız bu Kürdistan'ın bir gerçeğidir. Şimdi Türk devleti Kürt'ün eliyle Kürt'ü yenmek istiyor. Mevcut duruma bakan bir insan esasında Kürt halkına halen neden esaret altında olduğunun fotoğrafını da görebilir. Ne işin var ta Bingöl'den kalkmış gelmiş Metina'da savaşıyorsun. Sen köy korucusu değil misin? Yasal olarak sen köyünü savunmalısın. Burada ne arıyorsun? İşte şimdi Siirt'ten gelmiş, ölmüş. Nasıl ölmüş? Öne veriyorlar. Asker kendisi gelmiyor. Onları önden gönderiyor. Kürttür işte. O sansürlenen söz neydi? Bir Kürt bir aferin için 7 kantar bok yiyebilir şeklindeydi. Yani düşman bir Kürt'e aferin sen böyle yeteneklisin, şöyle yiğitsin, güçlüsün dese ve elini sırtına vursa o kişinin yönünü her hedefe verebilir. Bu bir gerçektir. Herhalde bu kişiyi de böyle ısıttılar. Sen söyle, sen şöyle yetenekli, cesaretli bir adamsın dediler. Sırtını sıvazladılar. O da öne geçti ve arkadaşların üzerine geldi. Ah, işte öldü. Kısacası böyle yapmamalıdırlar. Değerli izleyenler, Murat KARAYILAN koruculara bir kez daha çağrıda bulunarak şöyle devam ediyor. Bir kez daha tüm koruculara çağrıda bulunuyorum. Eğer siz köyünüzde kalsanız kimse size saldırmaz. Bunu daha önceden de belirttik. Bizler günümüzde halkımızın içinde bulunduğu şartları ve koşulları biliyoruz. Korucuların nasıl korucu olduklarını da biliyoruz. Bunun için biz korucuları hedeflemiyoruz. Sizlerin de ne Bakur'da ne de Başur'da bizim üzerimize gelmemeniz, öne geçmemeniz gerekiyor. Bakur'da da durmayıp da Başur'a gelip bize karşı savaşıyorsunuz. Böyle olmaz. Bu Kürtlere karşı savaşmaktır. Orada direnen yiğitler bu halkın evlatlarıdır. Bu gençler karşılıksız bir biçimde hiçbir maddi beklentisi olmadan canını halkı için feda ediyorlar. Halkı için bu kadar fedakarlık yapan bu fedailer karşısında niye savaşıyorsun? Günah değil mi? Bu büyük bir haksızlık değil mi? Niçin geliyorsunuz? Gelmeyin. Başur'daki savaşa katılmayın. Rojava'daki savaşa katılmayın. Tüm koruculara çağrım budur. Aynı zamanda korucuların aşiretlerine ve ailelerine de çağrım vardır. Diyor ve Murat KARAYILAN şöyle devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Hiçbir aile, hiçbir sülale ve aşiret kendilerinden olan hiçbir korucunun başına gelip ya da dağa çıkıp gerilla karşısında savaşmasına izin vermemelidir. Buna karşı çıkmalıdır. Özellikle de ev ahalisine çağrıda bulunuyorum. Korucu eşleri, Kürt kadınlarına çağrıda bulunuyorum. Kadınlar erkek gibi kirletilmemiştir. Erkek askere gitmiştir, okula gitmiştir, birçok yöntemle kirletilmiştir. Kadın öyle değildir. Temiz kalmıştır. Dolayısıyla evde bulunan kadınlar karşı çıkmalıdır. Onların oğulları ve kızları karşı çıkmalıdır. Biz yiğitlerin kanı üzerinden olan bir yaşamı kabul etmiyoruz demelidirler. Onların kanı üzerinden elde edilen parayla yaşamak istemiyoruz demelidirler. Ailede de bu ihanete karşı tutum geliştirmelidirler. Bu faşist Türk devletinin Kürdü Kürt'e öldürtmek istediği, Kürdün kanıyla Kürdü yenmek istediğini görmeli, bu uygulamalar karşısında durmalı, bu oyunu bozmalıyız. Her yurtsever ve Kürdistan'ın yaklaşım içinde bulunan herkes buna karşı çıkmalı ve sessiz kalmamalıdır, dedi Murat KARAYILAN. 2 gündür aslında bu röportajların bölüm bölüm sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii ki tamamı değil. Yani onu da size söyleyeyim. Ben o yüzden ısrarla girip mutlaka ajanslarda Sayın Karayılan'ın bu önemli çağrılarını koruculara ilişkin ilk defa bu kadar geniş kapsamlı ve ailelerini de katarak, çocuklarını da katarak ilk defa bu kadar geniş detaylı bir açıklama yapıyor Murat KARAYILAN. Şimdi değerli izleyenler dilerseniz şeye geçelim. Dün bir SİHA düşürülmüştü. Şimdi o SİHA'nın görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. HPG Basın ve İrtibat Merkezi dün şu açıklamayı yapmıştı değerli izleyenler. ANF'de yer alan haberde 27 Mayıs 2024 günü saat 03.45'te Kandil semalarında Türk devletine ait Aksungur tipi SİHA yani silahlı insansız hava aracı gerilla güçlerimiz tarafından vurularak düşürüldü açıklamasında bulunmuştu. HPG'nin yaptığı bu açıklamanın ardından Gerilla TV'de düşürülen Aksungur SİHA'sının vurulma ve düşürülme anına ait 3 ayrı kamerayla çekilmiş görüntülerini paylaştı. Geriller tarafından vurulan Aksungur SİHA'sının önce dengesini kaybedip düşüşe geçtiği ve parçalanarak yere çakıldığı görülüyor görüntüde. Şimdi dilerseniz o görüntüleri izleyelim hep birlikte. Arkadaşlar, Bu tabii ki animasyon. Şimdi biraz sonra gerçek görüntüye geleceğiz. Şu Aksungur tam ekran yapayım. Evet, Aksungur SİHA'sını görüyorsunuz. Ve Gerilla TV yayınladı. Şu anda kamera bir çekimi yapıyor değerli izleyenler. Bu da ilginçtir. 3 kamerayla bir SİHA'nın düşürülüsü herhalde dünya tarihine geçen bir durumdur. Şu anda SİHA'yı izliyor birinci kameradan. Ve birazdan zaten SİHA'nın düşürülüşünü, vuruluşunu hep birlikte izleyeceğiz. 3 kameradan da gösteriyor gerilla. Sanırsam şu anda bir tutuşturma oldu ve birazdan şu anda yüzüstü gitmeye başladı ve birazdan parçalanacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda düşüşe geçti. Düşüyor yani. Birazdan parçalanacak zaten. Farkındaysanız bakınız, evet şu anda SİHA bu şekilde havada paramparça oldu gitti. 3 kameradan çekiyorlar. Bakınız halen de şey var. Halen de yere düşüşü çekiliyor. Çok ilginç. Evet. Şu anda SİHA yere bayağı da büyük bir tabii Aksungur SİHA'sı bir uçak kadar büyüklüğünde arkadaşlar. Çok büyük. Bakın şu anda düşüyor. Düştüğü yere kadar da çekim yapıyorlar. Ve bir açı daha onu da gösterelim. Burada tekrarıdır bu. Aynı şekilde patlatıyorlar. Tamam. Bakın burada da başka bir açıdan arkadaşlar. Burada da nasıl vurulduğunu gösteriyorlar. Şu anda. Evet. Nasıl vurulduğunu burada da gösteriyorlar ve ondan sonra zaten bir süre gittikten sonra da tamamen dağılıyor, düşüyor yere. Onu söyleyelim. Evet, buna yine başka bir açıdan. 3 açıdan çekmişler. Onu söyleyelim arkadaşlar. 3 açıdan çekmişler. Şimdi bütün bunlar ZAP'taki savaşın aslında geldiği noktayı anlatıyor. Yani ZAP'ta öyle sıradan bir savaş yürütülmüyor. Çok çok yoğun bir savaş var. Murat KARAYILAN aslında ona dikkat çekmişti. Belki de çok fazla dünya gündeme getirmiyor. Kürtler çok fazla dile getirmiyor. Ama şu anda büyük bir savaş zaten ZAP'ta devam ediyor. Yani daha önce 15 SİHA düşürmüştü sanırsam. Gerilla TV bunun 7 tanesinin görüntüsünü paylaşmıştı. Ama Türkiye kamuoyu bu son dönemlerde ne asker ölümleri, ne saldırıları, ne operasyonlarla ilgili hiçbir